Selam arkadaşlar, yeni bir günlük videosuna hoş geldiniz. Bugün Tetramorium Caespitum'un 4. günlüğünü çekiyorum. En son geçen yaz çekmiştim. Şimdi 4. günlükten devam edebiliriz. Bir önceki günlükte tüpün içindelerdi. Ben bunlara bir or 4 yaptım. Or 4'e geçirdim. Dibine alçı koydum. Alçıyı koymadan bakın şu vantuzu görüyorsunuz zaten. İlk o vantuzu yapıştırdım. Ondan sonra dibine alçıyı döktüm. Bakın şu şekilde. Yani böyle sallanmalarda gayet iyi oldu. Yani sallanmıyor, sarsılmıyor. Şu kenarına da görünüyorsa vazelin krem sürdüm. Çıkamıyorlar. Şimdi bir içini açıp göstereyim. Şekerli su koydum arkadaşlar. Şöyle ilaç şeyleri var ya arkadaşlar, normal bildiğiniz. Böyle ufak bir yem kabları koydum. 3 çeşit yem koydum. Şu balık yemi en baştaki, şu tohum, şu da karınca yemi, kendi yapımı. Onun dışında şekerli suyu var. Bir de şurada karıncam.com'dan gelen karınca yemi var. Yani bol bol besliyorum ben bunları. Şimdi yakın çekime geçelim. Hatta makroya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an makro lensi taktım. Bayağı iyi büyütüyor yalnız ha. Yani bu kadar ayrıntıları bile görebiliyoruz. Bakın larvalardaki tüyler bile belli oluyor. Çok iyi bir görüntü yakaladım ha. Onun dışında kraliçesi var burada. Bakın kraliçeye de bakabiliriz yakından. Evet, abdomenindeki tüyler çok belli, bariz şekilde belli oluyor.
Odaklama konusunda biraz sıkıntılıyım çünkü yakından çektiğim için ufak tefek bulanıklıklar olabilir. Bakın şuradaki larva topuna bakın, yumağına bakın. Yumurtalar da var, larvalar da var. Evet, bu günlük bu kadardı arkadaşlar. Bir de normal makro lensi çıkartıp göstereyim. Ondan sonra günlüğü bitirelim. Evet arkadaşlar, bu da normal makro lens olmadan ki görüntü. Bayağı çoğaldılar güzel bir şekilde. Şimdi ben bunları geri ordörtlerine koyup videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki günlükte görüşmek üzere. Kanalımda gelecek hafta çok ateşli ve patlamalı sahneler sizi bekliyor. Bu videoda çok şey kırıldı ama eğlendik. Hepsi ve daha fazlası gelecek hafta kanalımda yayında olacak. Yaklaşık 25-30 metre uzakta bir tane yeşil bir balon var. Oradan atış yapacağız. Acaba vurabileceğim mi?